Merhaba arkadaşlar. Devletçilik ilkesinde kalmıştık. Devletçilikten devam ediyoruz. Şimdi devletçilik, devlet yetkilerinin artması, kamu hizmet ve faaliyetlerinin yayılmasıdır. Yani bir tür devlet müdahalesi anlamına gelir. Devletin kamu menfaati yararına ekonomik faaliyetlerde bulunmasıdır. Şimdi Mustafa Kemal yeni Türk Devleti'nin ekonomi sayesinde kalkınacağına inanmıştı. Hatta Bağımsızlık Savaşı'nın en böyle kızgın döneminde onun savaş sonrası bağımsız yeni Türkiye Devleti'nde uygulanması gereken iktisat politikasının hazırlanması için özel bir heyet kurması da son derece ilginçtir sevgili arkadaşlar. Şimdi devletçilikle ilgili Mustafa Kemal devletçiliği şu şekilde açıklıyor. Diyor ki bizim takip ettiğimiz devletçilik ferdi ve faaliyeti esas tutmakla beraber mümkün olduğu kadar az zaman içinde milleti refah ve memleketi mamuriyete eriştirmek ve milletin umumi ve yüksek menfaatlerinin icap ettirdiği bilhassa iktisadi sahada fiilen alakadar etmektedir diyor Mustafa Kemal. Şimdi Mustafa Kemal'in İzmir İktisat Kongresi'ni toplaması ve İktisat Kongresi sırasında iktisat politikasını çizerek geniş kitlelerin eğilimini tespit etmeye çalışması da ekonomiye verdiği önemi açıklar. Şimdi Mustafa Kemal bu İzmir İktisat Kongresi'nde yapmış olduğu konuşmada milletlerin çöküşünün siyasi, askeri ve sosyal sebeplerinin olduğunu, ancak bir milletinin duraklamasının milletin iktisadiyatı ile ilgili bulunduğunu izahla, Türk tarihi tetkik olunursa, araştırılırsa yükseliş veya çöküş nedenlerinin bir iktisat meselesinden başka bir şey olmadığı derhal anlaşılır. Yeni Türkiye'mizi layık olduğu mertebeye ulaştırabilmek için derhal iktisadımıza birinci derecede önem vermek mecburiyetindeyiz. Çünkü zamanımız tamamen bir iktisat devresinden başka bir şey değildir. Şimdi Mustafa Kemal aynı zamanda bağımsızlığın temelinde de ekonominin, iktisadın olduğunu ileri sürer. Muhakkak tam bağımsızlığını sağlayabilmek için yegane hakiki kuvvet, en kuvvetli temel iktisadiyattır diyor Mustafa Kemal. Yani Atatürk tarıma da büyük önem vermekte. Türkiye'nin asıl sahibi ve efendisi gerçek üreticisi olan köylüdür diyerek üretimin de ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Yani Mustafa Kemal ekonomide altyapının da önemini kavramış. Öncelikle de bu yönde çalışmalar yapılmasını ne yapmıştır? Savunmuştur sevgili arkadaşlar. Ekonominin gelişmesinde en başta gerekli olan yollar, demir yolları, limanlar, kara ve deniz ulaşım araçları milli varlığın maddi ve siyasi kan damarlarıdır, can damarlarıdır, refah ve güç araçlarıdır diyor Mustafa Kemal. Şimdi Mustafa Kemal dış borçlanmaya belirli kurallar içerisinde, koşullar içerisinde taraftardır. O dış borçlanmanın amacını 3 noktada toplar.
Bir, halkın yaşam düzeyini yükseltmek, bayındırlığı ve üretimi artırmak, gelir kaynaklarının geliştirilmesine yararlı olmak. Yani o liberal ekonomiyi de desteklemektedir. Yani Atatürk diyor ki dış borç alacaksanız niye alacaksınız? 3 noktada, yani bu amacını 3 noktada topluyor. Bir diyor, halkın yaşam düzeyini yükseltecekseniz alın dış borç. Bayındırlığı ve üretimi artıracaksanız dış borç alın. Gelir kaynaklarının geliştirilmesinde yararlı olacaksa dış borç alın. Ama onun dışında dış borç almayın diyor. Atatürk dediğim gibi sadece devletçiliği değil, liberal ekonomiyi de desteklemektedir. Atatürk'ün devletçilik anlayışı halkçılığın da tamamlayıcısı konumunda ele alınmalı. Az önce dedim ya, halkçılık ilkesini anlatırken o videomuzda demiştim ki devletçilik alanında yapılan inkılaplar aynı zamanda halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Şimdi Mustafa Kemal Türk devletçilik düşüncesinin diğer düşüncelerden farklı olduğunu şu şekilde açıklıyor. Diyor ki bizim takibini uygun gördüğümüz ılımlı devletçilik prensibi bütün üretim ve üretim vasıtalarını fertlerden alarak milleti büsbütün başka esaslar dahilinde düzenlemek gayesini takip eden sosyalizm prensibine müstenit kolektivizm yahut komünizm gibi hususi ve ferdi iktisadi teşebbüs ve faaliyete meydan bırakmayan bir sistem değildir. Yani özetle Atatürk'ün bu sözünü <laughs> özetleyelim. Diyor ki bizim sosyalizm ve komünizmdeki devletçilik anlayışıyla bizim devletçilik anlayışımız aynı değil. Türkiye'nin uyguladığı devletçilik sistemi 19. asırdan beri sosyalizm fikirlerini ileri bu ideologlarının ileri sürdükleri fikirlerden alınarak tercüme edilmiş bir sistem de değildir. Yani onların bu Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğmuş, Türkiye'ye has bir sistemdir. Bazen hani Rusya'da da devletçi ekonomi var, Türkiye'de devletçi ekonomi ama Türkiye'nin devletçiliği ile Rusya'daki devletçi ekonomi aynı değil. Devletçiliğin bizce manası şudur diyor. Fertlerin özel teşebbüslerini ve faaliyetlerini esas tutmak, fakat büyük bir milletin bütün ihtiyaçlarını ve birçok şeylerin yapılmadığı göz önünde tutarak memleket ekonomisini devletin eline almak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk vatanında asırlardan beri ferdi ve hususi teşebbüslerle yapılamamış olan şeyleri bir an evvel yapmak istedi ve dolayısıyla da kısa zamanda yapmaya da muvaffak oldu. Bizim takip ettiğimiz yol görüldüğü gibi liberalizmden başka bir yoldur. Bakın yani ne Rusya'daki sosyalist komünist devletçilik anlayışına benziyor ne de birebir liberalizme benziyor. Yani bizimki biraz ılımlı devletçilik, karma ekonomi de diyebiliriz Atatürk'ün. Yani bizi özellikle ılımlı demokrasiden, ılımlı devletçilikten zorunlu devletçiliğe götüren şey nedir? Bir kere hiç şüphesiz Türkiye'yi devletçilik anlayışına götüren en önemli neden 1929'daki dünya ekonomik bunalımıdır. Değil mi? 1929'da büyük buhran ya da Kara Perşembe diye adlandırılan bir ekonomik bunalım çıktı. Dolayısıyla bu da bizi de etkiledi. Şimdi bütün dünya ülkeleri maddi sıkıntı içinde bulunurken kapılarını kapatıp kendi gereksinimlerini kendileri sağlarken Türkiye'nin de aynı yola girmesinden başka ne düşünülebilir ki? Yani onun için biz de o yola girdik. Devletçilik ilkesine göre Büyük ve kamu yararına uygun olan kuruluşlar devlet eliyle ve planlı bir şekilde yapılacak. Özel sermayeye ise yol gösterici olunacaktır. Devlet müdahalesinin sınırını 1 Kasım 1937'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yıllık açılış konuşmasında kesin zaruret olmadıkça piyasalara karışılamaz. Bununla beraber hiçbir piyasada başıboş değildir diye çizen Atatürk aynı konuşmasında sanayi tesislerinin hızla artırılmasını da vurgulamaktaydı. Endüstrileşmek en büyük milli davalarımız arasında yer almaktadır. Çalışılması ve yaşaması için ekonomik elemanları memleketimizde mevcut olan büyük küçük her çeşit sanayi kuruluşunu ne yapacağız? Kuracağız, işleteceğiz. Şimdi yani Atatürk diyor ki biz tamam piyasalara devlet çok müdahale etmeyecek ama piyasayı da başıboş bırakmayacaksın. Yani dedim ya komünist rejimlerdeki devletçilik anlayışında özel sektör diye zaten bir şey yok. Özel sermaye yok. Her şey devletin. Ama Atatürk diyor ki tamam biz devlet olarak piyasalara çok fazla müdahale etmeyeceğiz ama piyasayı da başıboş bırakmayacağız. Endüstrileşmek, sanayileşmek de en temel şeylerimizden biri. Şimdi Atatürkçü devletçilik güçlü ve çağdaş devlet yaratma düşüncesinin yanında halkçılık ilkesini de savunur. Sınıf mücadelesiyle uğraşır. Herkesin eşit pay ve refaha sahip olmasını kabul eder. Atatürk dönemi devletçilik politikalarının içeriği dondurulmuş değildir. Devletçilik içinde bulunan hallere, şartlara ve zorunluluklara açık kapı bırakır. Yani burada da duruma göre konum almak önemli. Buna göre devletçi politikaların içeriğinde değişimler yapılabilir. Devletçilik Atatürkçülüğün devlet, ülke ve millet olanaklarının kullanımında, işletilmesinde, kalkınmada, gelişmede, çağdaşlaşmada devletin ekonomik işlevine yön veren ilkesidir. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı'dan aldığımız ekonomik miras çok da iç açıcı değildi. Osmanlı borçlarını ödeyememiş, Duyun Umumiye İdaresi, Genel Borçlar İdaresi kurulmuştu. İşte Lozan Barış Antlaşması'nda da Osmanlı'dan kalan borçların Türkiye'ye düşen payı taksitlendirilmişti. 1923 ile 28 arasında biz bir taraftan bu Duyun Umumiye olan borçları öderken diğer taraftan da yabancıların elinde olan demir yolları, su, telefon, liman, işte metro, hava gazı gibi altyapı ile ilgili tesislerin millileşmesi için çalışıyoruz. Ve 1928'de de biliyorsunuz Osmanlı'dan kalan borçlar Türkiye'nin payı taksitlendirildi. Ve biz 1928'den sonra ödemeye başladık. Yani 23-28 arasında zaten Duyun Umumiye olan borçlar ödüyoruz. Bir taraftan onlar ödeniyor. Bir taraftan da yabancıların elinde bulunan devletle ilgili işte su, liman vesaire, hava gazı, bunların da millileştirilmesi için uğraşıyoruz. Şimdi Bir taraftan demiryolu, fabrika, yol, liman yapımı gibi işler kimin tarafından ilerletiliyor? Devlet tarafından. Şahıslarda, özel sektörde para yok. Bunları ve diğer özel girişimleri fertlerden beklemek imkansız. Yani o zaman da yani özel sektörü teşvik ediyorsunuz ama ister istemez yatırımlar, büyük fabrikalar gene kimin tarafından yapılabiliyor? Devlet tarafından yapılıyor. Peki Atatürk'ün dediğim gibi bu dönemde özel sektörde sermaye yok, altyapı yok. Dolayısıyla büyük yatırımları kim yapacak? Mecburen devlet yapacak. Peki Atatürk'ün devletçilik ilkesinin temel nitelikleri neler? Bir kere ferdi çalışma ve gayretler esastır. Milli ihtiyaç ve gerekler dolayısıyla devlet iktisadi hayatla ilgilenecek. Yani bu alanda görev ve sorumluluk yüklenecektir. Sosyalist düzene yer yoktur. Tam liberalist ve tam devletçi bir sistem öngörülmemiştir. Bakın ne tam liberalisttir ne de tam devletçi bir sistemdir. Bağımsızlıktan ödün vermeden devlet eliyle sanayileşmeyi ve kalkınmayı hedefler. Devletin ekonomik açıdan güçlenmesini, halkın mutluluğunu ve refah düzeyinin yükselmesini amaçlar. Pragmatik yani faydacı ve ılımlı bir ekonomik program içerir. Ilımlı devlet diyebileceğimiz yaklaşım doğrudan doğruya emperyalizmin müdahalesine karşı kurulmuş bir savunma sistemidir aynı zamanda. Şimdi bu yaptığım açıklamalar bizi aslında şu sonuca götürüyor. Devletçilik ilkesi de Türkiye'nin gerçeklerinden doğmuştur. Çünkü ülkeye özgü bu devletçilik ihtiyaç ve gerçek imkanlarla orantılı biçimde devlet girişimi ve özel girişimden örülmüş bir ekonomik, iktisadi düzendir. Yani bu da gene Türkiye'nin gerçeklerinden doğmuştur. Yani doğrudan bir rejimin ideolojisini, ekonomik yapısını doğrudan alıp ne yapmamışız? Türkiye'de uygulamamışız. Yani bu bize özgü bir devletçiliktir. Bizim ihtiyaçlarımız, bizim gerçeklerimiz ve bizim imkanlarımızla orantılı bir devletçiliktir. Şimdi özel teşebbüsün ilgilenmediği veya başarılı olmadığı alanlara ve toplumun çıkarlarının ön planda olduğu alanlara nedir? Devletin müdahalesini öngörür. Özel sektör yapamıyorsa ne yapacaksınız? Mecburen bunu devlet yapacak. Yani şimdi ekonomik açıdan tamamıyla bağımsız olmak gerektiğini görmüş ve bunun için de ulusal sanayiyi yabancıların rekabetinden korumak için devlet eliyle kalkınmayı önermiştir. Yani bakıyoruz arkadaşlar, Osmanlı'ya bakıyoruz. Kapitülasyondur vesairedir, işte Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'dir. Bütün şeyler Batılıların eline geçmiş. Osmanlı ekonomik açıdan tamamen dışa bağımlı hale gelmiş. Dolayısıyla ekonomik bağımsızlığı olmayan bir ülkenin de tam bağımsızlığından söz etmek mümkün değildir. O yüzden de devlet Ulusal sanayi yabancıların rekabetinden korumak için ne yapmıştır? Devlet eliyle kalkınmayı önermiştir. Peki devletçilik ilkesi doğrultusunda hangi inkılaplar yapılmıştır? Yani bir kere kalkınma ve gelişme yolundaki ekonomik tedbirlerin tamamı, kalkınma ve gelişme yolundaki ekonomik tedbirlerin tamamı devletçilikle ilgilidir. Planlı ekonomiye geçiş. Biliyorsunuz 1933 ile 1938 arası birinci 5 yıllık sanayi planı hazırlandı ve 34'ten itibaren uygulandı. İşte bu planlı ekonomiye geçiş, birinci 5 yıllık, ikinci 5 yıllık sanayi planlarının hazırlanması nedir? Devletçilik ilkesidir. Sonra banka kurulması. İşte Atatürk döneminde biliyorsunuz ilk banka İş Bankası ama özel bankadır. Bakın özel bankaları devletçilik şeyi içerisinde değerlendirmeyelim. Devlet tarafından devletin kamu yararına ekonomik faaliyetler yürütmesidir demiştik ki şeye. Dolayısıyla Sümerbank, Etibank, Sanayi ve Maden Bankası, işte o tür bankalar, devlet tarafından kurulan bankalar. Sonra sanayileşme hamleleri. İşte birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde Gemlik, Suni, İpek, Malatya, Bursa, Merinos fabrikaları, işte Beykoz Deri Fabrikası, Paşabahçe Cam Fabrikası, bunlar hep sanayileşme hamleleri. Neyle ilgili? Devletçilik ilkesiyle ilgili. Sonra faiz oranlarının devlet tarafından belirlenmesi. Faiz oranlarının. Sonra gene devletin demiryolu yapımına hız vermesi. Bunlar hep devletçilikle ilgilidir sevgili arkadaşlar. Kısaca devletçilik Atatürk'ün ekonomiyle ilgili ilkesidir. Herhangi bir ideolojiyle birebir benzemez. Bizim ihtiyaçlarımızdan doğmuş bir ekonomik sistemdir. Öz kaynaklarla kalkınma, dışa bağımlılığı azaltma gibi amaçları vardır. Milli ekonomi ilkelerini belirlemeye yöneliktir. Dediğim gibi ne sosyalizme ne liberalizme birebir uymaz. Bize özgü bir ekonomik sistemdir diyebiliriz. Evet, Atatürk'ün bir diğer ilkesi laiklik ilkesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, laiklik Türk Dil Kurumu'nun büyük sözlüğünde şöyle tarif ediliyor. Devlet ile din işlerinin ayrılığı, devletin din vicdan özgürlüğünün gerçekleşmesi bakımından yansız olması. Devlet ile din işlerinin ayrılığı, devletin din ve vicdan özgürlüğünün gerçekleşmesi bakımından yansız, tarafsız olması şeklinde açıklıyor Türk Dil Kurumu laikliği. Laiklik geniş manasıyla da sevgili arkadaşlar, hürriyetlerin en kutsalı olan düşünce hürriyetine devletin tarafsız bir davranış içerisinde saygı göstermesidir. Daha dar ve klasik manasıyla laikliği tanımlayacak olursak, devletin her çeşit dini inanç, ayin ve kuruluşlar karşısında tarafsız kalması ve muhtelif dinlere bağlı olanlar arasında bir ayrım yapmaması, böylece din hürriyetinin sağlanması. Şimdi buna karşılık dinsel otorite ve ilkelerin, inançların da hiçbir şekilde devlet veya dünya işlerine karışmamasıdır. Yani batılı manada demokrasinin devletin objektif bir kurum ve hukuk devleti olmasının temel şartı da nedir?
Budur sevgili arkadaşlar. Laikliğin yani birinci unsuru nedir? Din ve vicdan hürriyetidir. Peki Atatürk bunu nasıl ifade etmiş? Diyor ki vicdan hürriyeti mutlak ve taarruz edilemez. Ferdin tabi haklarının en önemlilerinden tanınmalıdır. Yani en önemlilerinden biri nedir ferdin tabi haklarından? Vicdan hürriyeti. Din ve mezhep herkesin vicdanına kalmış bir iştir. Hiçbir kimse, hiç kimseyi ne bir din ne de bir mezhebin kabulüne zorlayamaz diyor. Çünkü din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının emrine, vicdanının şeyine uymak zorundadır. Orada serbesttir, hürdür. Biz dine saygı gösteririz. Düşünüşe ve düşünceye muhalif değiliz. Biz din işlerini millet ve devlet işlerine karıştırmamaya çalışıyor. Kaste ve fiile dayanan bağnaz hareketlerden sakınıyoruz ve bunu asla meydan vermeyeceğiz diyor Mustafa Kemal. Biz din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmıyoruz. Millet ve devlet işlerinin Kabe'si milli egemenliğin belirlediği Büyük Millet Meclisi'dir. Din işlerinin mihrabı ise insanların, şahısların vicdanıdır. Yani devlet işleri ayrı, din işleri ayrı. Biz bunları birbiriyle karıştırmıyoruz. Din bir vicdan meselesidir. Herkes de ona vicdanının emrine uymakta da serbesttir. Laikliğin ikinci özelliği resmi bir devlet dininin bulunma. Bakın bir dedik ya, laikliğin birinci unsuru neydi? Din ve vicdan hürriyetidir. Laikliğin ikinci özelliği de nedir? Bir devlet dininin bulunmasıdır. Atatürk diyor ki Türk milleti halk idaresi olan cumhuriyetle idare olunur bir devlettir. Türk devleti laiktir. Her reşit dinini seçmekte serbesttir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dini yoktur. Devlet idaresinde bütün kanunlar, nizamlar, ilmin çağdaş medeniyete temin ettiği esas ve şekillere, dünya ihtiyaçlarına göre yapılır ve tatbik edilir. Din telakkisi vicdani olduğundan Cumhuriyet, din fikirlerini devlet ve dünya işlerinden ve siyasetten ayrı tutmayı, milletimizin çağdaş ilerlemesinde başlıca başarı unsuru olarak görür diyor Mustafa Kemal. Peki üçüncü unsur nedir? Bir dedik vicdan hürriyeti. İkincisi devletin dininin, resmi dininin olması. Üçüncü unsur devletin din ve mezhepleri ne olursa olsun vatandaşlarına eşit muamele göstermesi, eşit işlem yapmasıdır. 1924 Anayasası'nın yapılırken 88. maddede Türk halkının din ırk ayrımı olmadan Türk vatandaşı olduğunu öngörüyordu. 69. madde ise bütün Türkler yasalar karşısında eşittir. Zümre, sınıf, aile ve kişisel ayrıcalıklar kaldırılmış ve yasaklanmıştır hükmü getirmekteydi. Böylece Türk vatandaşlarına sosyal ve siyasi olaylarda eşitlik, adli alanda aynı suça aynı ceza verilmesi, Herkesin gücü oranında vergi vermesi, memuriyetlerin herkese açık olması ve askerlik hizmetinde eşitlik ne yapılmıştı? Sağlanmıştı. 1928 Anayasası'nda da sevgili arkadaşlar, anayasaya din ve devlet işlerini ayıran laiklik ilkesinin yavaş yavaş konulmasıyla ne yapıldı? Müslüman olan vatandaşla Müslüman olmayan vatandaş arasındaki eşitsizlik giderilmiş oldu. Biliyorsunuz 1928'deki anayasa değişikliğiyle devletin dini İslam'dır ifadesi anayasadan çıkarıldı ve laiklik 1937'de anayasaya eklendi. Yani Müslüman olanla olmayan arasındaki eşitsizlik ne yapıldı? Giderilmiş oldu. Laikliğin dördüncü ve en çok önemli bir özelliği devlet yönetiminin din kurallarına göre değil, toplumun ihtiyaçlarına, akla, bilime, hayatın gerçeklerine göre yürütülmesi, yani devlet ile dinin, din ile devletin ayrılmasıdır. Laikliğin beşinci unsuru nedir? Eğitimin laik, akılcı ve çağdaş esaslara göre düzenlenmesini beşinci unsur olarak sayabiliriz. Laiklik tüm siyasi tartışmaların dışında tutulmuş ve bu ilkede anayasanın değişmez maddeleri arasına almıştır. Dedik ya, Atatürk'ün siyasi tartışmaların dışında tuttuğu ilkelerinden biridir laiklik. Cumhuriyetçilikle beraber siyasi tartışmaların dışında tutmuştur. Peki Atatürk'ün laiklik ilkesi doğrultusunda ne gibi inkılaplar yapılmıştır? Bir kere saltanat ve hilafetin kaldırılması. Saltanat ve hilafetin kaldırılması, işte saltanatın ve hilafetin kaldırılması aynı zamanda cumhuriyetçilikle ilgiliydi, milliyetçilikle ilgili ama bir de neyle ilgili? Din ve devlet işlerinin ayrılması noktasında laiklikle ilgilidir. Gene Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu dedik ki aynı zamanda milliyetçilikle ilgilidir, halkçılıkla ilgilidir ama laiklik ilkesiyle de ilgilidir. Sonra 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırıldığı tarihte çıkarılan şeriye ve efkaf vekaletin kaldırılması. 1925'te tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Sonra 8 Nisan 1924'te şeriye mahkemelerinin kaldırılması. Ondan sonra Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Medeni Kanun aynı zamanda kadın erkek eşitliğini sağladığı için de halkçılık ilkesiyle ilgilidir. 1926'da Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, hukuk kurallarının dine göre değil, çağdaş hukuk kurallarına göre düzenlenmesi esasını getirdiği için neydi? Laiklikle ilgilidir. Sonra 1926'da çıkarılan Maarif Teşkilatı hakkında kanun. Gene 1925'te çıkarılan kılık kıyafet yasası ve bu kılık kıyafet yasasının daha doğrusu ardından 1934'te bir düzenleme yapılıyor bu kılık kıyafet yasasıyla. Orada ne diyordu? Bir dinin en üst temsilcisi hariç hiç kimse dini kıyafetlerini ibadethane dışında giyemez. Böylece dini kıyafetlerle ilgili de bir düzenleme yapılmıştı.
Bunun dışında gene anayasadan 1928 yılında devletin dini İslam'dır ifadesinin çıkarılması da laiklikle ilgili yapılan inkılaplardan biridir. Dini sembollerin yasaklanması, 11 Mart 1924'te medreselerin kapatılması, gene 1937'de laiklik ilkesinin anayasaya yerleştirilmesi, eklenmesi de gene Atatürk'ün laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar arasındadır. Atatürk'ün bir diğer ilkesi inkılapçılık ya da devrimcilik olarak da denir. İnkılap sözcük anlamı olarak nedir? Bir halden başka bir hale dönüşme ifade eder. Arapça kökenli bir kelimedir. Dilimizde inkılap ve devrim sözcükleri genelde eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. İnkılabı şöyle tanımlayabiliriz. Mevcut düzenin kısa zamanda zorla ve tümüyle yıkılıp yerine yeni bir düzenin kurulmasıdır. Mevcut düzeni ortadan kaldırıyorsunuz tümüyle ve yeni bir düzen kuruyorsunuz. Buna inkılap diyoruz. Şimdi Mustafa Kemal inkılabı mevcut müesseseleri zorla değiştirmek demektir. Türk milletini son asırlarda geri bırakmış olan müesseseleri yıkarak yerlerine milletin en yüksek medeni icaplara göre ilerlemesini temin edecek yeni müesseseleri koymuş olmaktır diye tanımlamıştır. Türk inkılabı nedir sorusuna da Mustafa Kemal şu cevap vermiş. Bu inkılap kelimenin ilk anda işaret ettiği ihtilal manasından başka, ondan daha geniş bir değişikliği ifade etmektedir. Bugünkü devletimizin şekli, yüzyıllardan beri gelen eski şekilleri ortadan kaldıran en gelişmiş tarz olmuştur. Milletin varlığını devam ettirmesi için fertlerin arasında düşündüğü ortak bağ, yüzyıllardan beri gelen şekil ve mahiyetini değiştirmiş. Yani millet dini ve mezhebi bağlantı yerine Türk milliyet bağıyla fertlerini toplamıştır. Millet uluslararası genel mücadele sahasında hayat sebebi ve kuvvet sebebi olacak ilim ve vasıtanın ancak çağdaş medeniyette bulunacağını, bulunabileceği bir değişmez gerçek olarak prensip saymıştır. Yani netice olarak millet saydığım değişiklik ve inkılapların tabi ve zaruri icabı olarak umumi idaresinin ve bütün kanunlarının ancak dünyevi ihtiyaçlarından ve ihtiyacın değişme ve gelişmesiyle sürekli olarak değişme ve gelişmesini esas alan dünyevi bir zihniyeti hayatı boyunca devam ettirecek bir idare saymıştır. Şimdi Atatürk'ün inkılapçılık anlayışı sevgili arkadaşlar. Atatürk en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni Bağımsızlık Savaşı ve bu savaşı tamamlayan Türk İnkılabı'nın temel ilkeleri üzerine kurmuştur. Atatürk'ün inkılapçılık anlayışında dedik ya, Atatürk en büyük eserim dediği nedir? Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dolayısıyla Bağımsızlık Savaşı'nı, bu savaşı tamamlayan Türk İnkılabı'nın temel ilkeleri üzerine kurmuştur. Atatürk'e göre inkılapçılık eskiyi, köhneyi ve kötüyü yok edip yerine iyiyi, güzeli, yeniyi ve çağdaşı ne yapmaktır? Koymaktır. Şimdi Atatürk'ün kendisinin de belirttiği gibi Türk İnkılabı'nın amacı Türkiye Cumhuriyeti halkını tamamen çağdaş ve bütün anlam ve görünüşüyle uygar bir toplum haline getirmektir. Bunu yaparken de akıl ve bilimi temel yol gösterici olarak ne yapmıştır?
Kullanmıştır. Şimdi inkılapçılık ilkesi bir yandan Atatürk ilkelerinin korunmasını esas tutan, öte yandan da bu esaslara dayanılarak yeni hamlelerle Türk toplumunun aydın ve ileri yönde gelişim ve geleceğini sağlayacak dinamik bir toplum yaşayış ilkesi olarak ne yapmaktır? Benimsemektir. Benimsenmiştir bu şekilde. Çünkü bu ilke Atatürk felsefesini bazı dini, siyasi ve felsefi kuramlarda olduğu gibi katı ve dar çerçevede kalmaktan kurtarmak istemiştir. Atatürk'ün diğer ilkelerini de içine alan en genel ve ana ilkedir. Yani inkılapçılık bütün Atatürk ilkelerini içine alan en genel ve ana ilkedir. Tüm ilke ve inkılaplara sahip çıkmayı ifade eder. İnkılapların güvence altına alınması amacıyla inkılapçılık Türkiye Cumhuriyeti'nin temel prensiplerinden biri olarak kabul edilmiş ve bu ilke de gene 1937'de diğer ilkelerle birlikte anayasaya konulmuştur. Şimdi inkılapçılık ilkesinin temel nitelikleri nedir? Şimdi çok kısa zamanda gerçekleştirilen köklü yenilikler sayesinde başıbozukluk ve kargaşa dönemi yaşanmamış, millet egemenliğine dayanan bir devlet kurulmuştur. Saltanattan cumhuriyete, teokratik devletten de neye geçilmiştir? Laik devlete geçilirken diğer ülkelerde yapılan inkılaplara göre daha kolay ve kansız bir dönem yaşanmıştır. Yani diğer Fransız İhtilali'ndeki o kanlı döneme bakın, Rus İnkılabı'nın yaşandığı o dönemdeki kanlı döneme bakın. Türk İnkılabı daha kansız, daha kolay bir dönemden geçmiş, daha kolay kabul edilmiştir. İnkılapların sonunda Türk toplumu ümmetten millet esasına geçmiş ve siyasi iktidar bir ailenin elinden kime geçmiştir? Milletin eline geçmiştir. İnkılaplar gerçekleştirirken doktrinci olmayan, faydacı bir yol izlenmiştir. Türk İnkılabı dünyadaki sistemlerin herhangi birinin kopyası değildir. Türkiye'nin koşullarından çıkmış ve Türkiye'ye özgü bir sistem yaratmış. Yani herhangi bir ideolojiye, herhangi bir izime bağlı değildir sevgili arkadaşlar. Evet, İnkılapçılık dedik ki bütün ilkeleri içine alan genel ve ana ilkedir sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Atatürk'ün 6 tane temel ilkesini sıraladık. Bu ilkeler doğrultusunda yapılan inkılaplardan bahsettik. Atatürk'ün bir de bütünleyici ilkeleri var. Atatürk'ün bütünleyici ilkelerinden biri milli egemenlik. Milli egemenlik yani milleti bizzat kendi kaderine hakim kılmak esası Atatürk'ün ve Atatürkçülüğün tam bağımsızlıkla iç içe geçmiş ikinci büyük ilkesidir. Egemenlik, millet denilen varlığın toplumun genel iradesidir. Egemenlik, millet denilen varlığın toplumun genel iradesidir. Bu irade üstün iktidar ve güç olarak millete aittir. Egemenliğin kaynağı ilahi iradeye değil, milli iradeye dayanmaktadır. Atatürk'ün bir diğer bütünleyici ilkesi milli ya da tam bağımsızlık ilkesidir. Şimdi Atatürk'ün tam bağımsızlık anlayışı milletin varlığı ve hakları için bütün kuvvetiyle, bütün maddi ve fikri kuvvetleriyle ilgili olmasa, bir milletin kendi varlığını ve bağımsızlığını sağlamazsa, şunun bunun oyuncağı olmaktan kurtulamaz sözleriyle ifadesini bulan bu yaklaşım Atatürk'ün milli egemenlik anlayışıyla yakından ilgilidir. Yani Atatürk diyor ki tam bağımsız olmazsanız siz başka milletlerin şunun bunun oyuncağı olursunuz. Onun için de Atatürk'ün milli egemenlik anlayışıyla da bu milli bağımsızlık anlayışı nedir? Yakından ilgilidir. Bir diğer bütünleyici ilke milli birlik, beraberlik ve ülke bütünlüğü. Şimdi milli birlik ve beraberlik insanlık tarihi boyunca daima çok önemli olmuştur. Başarılı olmak ve hakkını korumak için güçlü olmaya ihtiyaç vardır. İnsan toplulukları da hedeflerine ulaşmak ve başarılı olmak için güçlü olmak zorundadır. Birlik ve beraberlik olmazsa güçlü olur musunuz? Olamazsınız. Toplu bir milleti istila etmek, daima dağınık bir milleti istila etmek gibi kolay değildir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bir diğer bütünleyici ilkesi çağdaşlık ve batılılaşma. Şimdi Mustafa Kemal diyor ki milletimizin hedefi bütün dünyada tam anlamıyla medeni bir sosyal toplum olmaktır. Dünyada her kavmin varlığı, kıymeti, hürriyet ve bağımsızlık hakkı sahip olduğu ve yapacağı medeni eserlerle uyumludur. Medeniyet yolunda yürümek ve başarılı olmak hayatın şartıdır diyor Mustafa Kemal ve çağdaşlık ve batılılaşma bütünleyici ilkesini bu şekilde açıklıyor. Bir diğer bütünleyici ilkesi yurtta barış, dünyada barış. Yurtta barış, dünyada barış. Şimdi bu da Atatürk'ün bütünleyici ilkelerinden biridir sevgili arkadaşlar. İnsan ve insanlık sevgisi, çağdaşlık ve batılılaşma, yurtta barış, dünyada barış, milli birlik ve beraberlik, milli bağımsızlık, milli egemenlik, bunlar da Atatürk'ün bütünleyici ilkeleri sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzu da burada sona erdiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.